Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> dünyanın en hızlı kiralıkları görevini yapmaya başladım.
Good decision, good decision.
Şu anda.
You and me, we're going to show everyone what world's fastest really means.
Bu görev yerini çok sevmemin sebeplerinden biri de bize çok güzel arabalar kullandırtıyor ve çok zorlayıcı değiller.
What do you think?
Örnek vermek gerekirse.
So, we've got the premises, I've got the contacts, and you've got, well, you've got a few minutes to kill before our first client arrives.
Malımız var. Mantığımızı. Orada senin ilk müşteri buraya gelince bana diyecek ki şunu şuraya götür, bunu bir şeyler yaptır falan filan.
2013 Lamborghini Veneno. Take the keys and show Horizon what it can do. I want them all talking about us.
Tamam, bunları biliyorum. 21 dakika alarm kurdum.
I want the punters to know that when we say world's fastest, we mean it.
21 dakika sonra videoyu bitireceğim. Yapabildiğim kadar hızlı ve yapabildiğim kadar iyi yapmaya çalışacağım.
Just a quick run out to Glen Rannoch. Oh, and our first client's on the way, remember?
Hop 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 hop.
Better step on it.
In 400 meters, turn right.
Güzele benziyordu bakalım. Copyright yesin, umurumda değil bir gram.
Turn right.
Sanki para alıyorum videolardan. Niye bu kadar güzel dönüyor bu? Oha lan, çok güzel dönüyor.
At the roundabout, take the second exit.
Kimin randa girmesine gerek var ki?
Turn around when it is safe to do so.
Hadi bak. İçi nasıl? Güzel. Bende var bu arabadan, o yüzden çok sıkıntı etmiyorum. Sıkıntı etmiyorum. Ve böyle geri saracağım her vurduğumda, çünkü 3 yıldızda yapmak zor biliyorsunuz. Ekstra bir challenge da klavyeden oynadığım için. Ya şarkı sesi az geldi. Neyse neyse, kalsın böyle, yeter bu. Hadi artık. Heh. Oy güzelmiş lan şarkı. Bunun sesini açarım işte. Bunun sesini açarım. Ver, ver gelsin.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Başardık, tamam, 3 yıldız. Easy.
Nice work. I'll have it picked up and toweled off. And you better vanish before the client sees.
Ay ay.
Call me when you're ready for the next one, yeah? I'm thinking something Scandinavian.
Kolaydı. Şu ara sahne geçilmiyor ya, gıcık oluyorum. Geç geç. Yine şans çarkı açıldı. Ha bakalım şans çarkım var mı yok mu? Varsa açalım birazcık. Değil mi? Ya da videonun sonunda açayım ben.
Ha, şans çarkı yokmuş. Günlük ödeme. Tamam. Ne bu, iş yeri ödemesi? Para para. Çok güzel. Let's go. Devam. Devam devam devam. Non stop non stop, durmak yok. Oo, Koenigsegg.
Unbelievable drive last time. My phone won't stop ringing. This one's going to be even better.
<laughs>
Just one thing. Did you bring sunglasses?
Yok yok.
Never mind, never mind.
Ben takmam. Şapka var, gerek yok diye.
Koenigsegg 1-1.
Koenigsegg 1-1.
1 horsepower for every kilo it weighs.
Evet, bu arabaya bayılıyorum ya.
Only the Swedish could come up with something so simple and so completely wild.
1500 kilo araba, 1500 beygir var. 1516 beygir, 1516 kilo falan öyle bir şey. Ses de çok güzel.
Head for Bamburgh Castle. There's a nice straight down there where you can really open it up.
Hospital nerede? Ha. Ya bu ne? Kayma artık. Araba bu kadar güçlü araba yapılır mı? Ayıp değil mi? Dönmüyor. Bu kadar güçlü araba yapılır mı lan? Ayıp değil mi? Bu arabanın modifiye ihtiyacı var mı? Allah rızası için arkadaşlar siz söyleyin ya.
Oh, and the client's coming in early, so sorry about the glare.
Ha. Şey var, şapkam var abi. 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 Muhtemelen 3 yıldızlı yapamayacağım çünkü bayağı spin falan attım orada, herif yaptım, kötüydü o. Ama yetişirsem güzel olur.
Fast and tight through this zone, yeah? Show 'em how that thing sticks to the road
Hop.
at speed.
Tamam yetiştim. İçine bakayım. Bende var ve hiç kullanmadım. Yani şeyden veriliyordu. Forza Live eventinde veriliyordu. 200 Forzation parasına ki 200 Forzation parası kasmak kolay aslında, çok zor değil. Ve benim bir tık daha geri sarmam lazım. Aziz Allah.
<sighs> Çok işten alıyorum, çok işten alıyorum. Bas freni. Aynen. 215 ile 220 ile yanlıyor araba, bu ne ya? Hadi oğlum 300, 350 tamam. 3 yıldız kazandık.
You just drove the world's first mega car.
Eminim, %100 eminim. İlk mega aracını sürdüğünü nasıl hissediyorsun?
How do you feel?
Benimle irtibatta kal.
Check back with me soon. I think I might get a Ferrari in.
Sana sanırım bir Ferrari veririm. Ya Koenigsegg verken Ferrari kim ne yapsın Allah rızası için. Değil mi yani arkadaşlar? Ama Ferrari'nin de büyük fanları var şimdi. Ya bazı Ferrari'ler çok güzel, kabul ediyorum. Bazı Lamborghini'ler kötü. Bazı Lamborghini'ler çok güzel, kabul ediyorum. Mesela SVJ'ler özellikle çok iyi. Neden? Çünkü V12 var abi. Yani mükemmel. <laughs> Ben konuşmuyorum ya. Bir de ona şeyler böyle iki turbo falan takıyorlar. Çift turbo üstüne bir de deliler bazen supercharge takıyor. İki turbo supercharge yapabiliyorlarsa bir de straight pipe yapıyorlar. Straight pipe şey
Remember I said I'd get Ferrari in? You could catch up for a drive in the country.
F1 sesi çıkarmasını sağlıyor.
You know, see how fast it goes.
Yani F1 sesi gibi böyle net ses çıkarmasını sağlıyor.
And it's a 2014 FXXK, so probably pretty fast.
Bu ne lan, gözü yok bu arabanın. Gözü yok lan hakikaten arabanın. Ama bunun da ses çok güzel, dinleyin şimdi.
Light it up. This thing accelerates like you won't believe.
In 100 meters, turn right.
Evet abi çok hızlı kalkıyor ama yani. Uyu makası gördüğünüz gibi. Hadi bak. Ne istiyorsun? Oraya git diyorsun. 1,5 dakikada nasıl gideyim ben oraya abicim? Abicim günün sözünü söyler misin? Aa, uçuyorum. Ya ne yaparsanız yapın sakin kalın. Kamu spotu. Ama cidden kamu spotu gibi ya. Ne yaparsanız yapın sakin kalın. Ya yenildim uf yapamıyorum değil. Her şeyin bir çözümü, her şeyin bir şeyi vardır. O yüzden her zaman sakin kalın ve tekrar deneyin. Şey değil mi bu? Neyse. 6. vites 300 gayet iyi. Çok temiz dönüyor bu arada. Bu ne? Incredible dönüş. Ulan geçen gün arkadaşım geldi Forza, yani Discord'da konuşuyoruz. Dedim arkadaşıma, kanka şans çarklarım var mı? Varsa açalım. Tamam dedi, var dedi, açalım dedi. Açtık, çocuğa bundan çıktı. Ferrari FXXK galiba bu. FXXK. 3 milyon 400 bin falan arabanın değeri. Ben kudurdum. Çünkü ben de istiyorum abi ya. Bana da Ferrari ya. Ben de Ferrari ya. Ama orada zıplatıyor ya. Kayıyor kayıyor, bir şey yok. Al daha geri.
Berbat dönüş. Çok güzel. Tamam 300, 3 yıldız aldık. Yıldız.
There it is. Knew you could do it. Now relax, breathe, and call me when you're ready for the next client.
Güzel güzel güzel. 3 görev, 3 görev, 3 görev. Bu görevler çok zevkli olduğu için hızlı bitiyor. Drift Club görevlerini yapardım da. Ulan bir seferinde yavaş gidiyorsunuz, puan yetmiyor. Pardon. Bir seferinde yavaş gidiyorsunuz, puan yetiyor. Ama yavaş gittiğiniz için puan şey olmuyor yani, düzelmiyor. Yes. Güzel para. Sonrasında düzgün gidiyorsunuz, zamanla yetişiyorsunuz, puan yetmiyor. Sonra araba kötü oluyor. Paso spin atıyorsunuz. Ne bileyim böyle yani Drift Club görevleri çok zor. Onları yapamam. Ama onun haricinde hangi görevler var hemen bakalım. Görev yapmak zevkli bu arada. Araç dosyaları bu da güzel. Bu şey modifiyeli araçlar falan veriyor böyle. Hatırladığım kadarıyla. Yetenek serisi bunu tek başıma yaparım. Yetenek serileri kanser. Top Gear yapılabilir. Drift Club dediğim gibi kendim yapacağım. Bu ne? Yükseltme kahramanları. Bu da güzel ama çok uzun sürüyor. Bu İsa'nın taksileri. Bu da güzel. Ama zor bir tık. Bu ne? Bunu hiç yapmadım. Bunu önceki seferde de yapmamıştım. British Racing Green. Tamam. En az yıldız şey yapan hangisi? 21 30 30. Ha, bunun çoğunu yaptım. Yani yorumlarda belirtin. Bekleyeceğim. Drift Club mı yapayım? Yoksa yükseltme kahramanlarını mı yapayım? Çünkü ikisinde puanları aynı ama en uğraştırıcısı Drift Club. Bundan eminim. Çünkü yaptım ama çok zor yani dediğim gibi. Bu en kolay görev olabilir benim için. Çünkü abi çok basit. Hızlı arabalar veriyor. Bir yerden bir yere git diyor. Sürüş yeteneğim var zaten. Hızlı sürüyorum.
This next client of mine is Danish.
Oo, Zenvo çok güzel.
Apparently they heard about our friendship with the Swedish Koenigsegg, and the Danes don't like to be outdone on the road any more than they do on the football pitch.
Ama hangi arabalar geldiğini hatırlamıyorum ben bu görevlerden. Bakmayacağım da, sürpriz olsun. Bakalım. Kaç dakikamız kalmış?
So, here's your next ride.
10 dakika.
You know how it works. Take the keys and go and have some fun.
<clears throat> Aa, eski kasa Zenvo.
Head south, out of the city. I programmed your sat nav.
Ne la bu? V8 mi bu? Oo. Oy, çok güzel lan, çok şık. Ben şu elektronik kadranlara bayılıyorum nedense. Çok hoşuma gidiyorlar.
Tabii ki de gideyim bir kere bile hayatta çarpamayacağım yere görevde çarpayım. Tabii ya. Ama bu Zenvo'yu kiraladığında geri zekalı. Eski kasa Zenvo niye kiralayasın? Yeni kesesini kirala, yeni kesesini. Bu drift yapmıyor. Paso geri saracağımı söylemiştim arkadaşlar. Ya durdurma bari. Ne yapıyorsan yap, durdurma arabayı abi ya. Al bir daha geri. Sinir oldum ya, şuraya geçemedim. Şarkılar çok güzel. Döner zannettim. Hadi ya. Hadi oğlum 330 göremedik, tamam.
So, what do you think? Zenvo or Koenigsegg? Denmark or Sweden?
Koenigsegg tabii ki de.
<laughs> Nah, don't tell me.
Danimarka mı İsviçre mi? İsviçre tabii ki de. Danimarka'nın.
And don't tell the client, whatever you do. Call me soon for the next one, yeah?
2 yıldız mı?
Head south, out of the city. I've programmed your sat-nav.
Koenigsegg tabii. Aptal Zenvo ne ya? Ya tamam, tipi falan çok güzel, okey. Bir gram lafım yok tipine, çok güzel tipi. Ama gidişi kötü aga, dönmüyor. Aa, yo Ferrari'den hızlıymış lan, nasıl? Ama araba şaka maka kayıyor yani. Cidden kayıyor araba. Yerler ıslak falan değil şimdi. Kayıyor araba. Neyse sesi fullleyeceğim sinirden. Şarkı açık çünkü çok gaza getirici olduğunu düşünüyorum. Normalde ben arkada farklı şarkılar dinlerdim. Radyo bir gram açmazdım. Ya 100 saate yakın Forza'm var. Daha bir kere adam gibi, yani şu şekilde yaptığım gibi radyo dinlemiştim yok.
Hadi oğlum. Tamam, güzel güzel güzel. İyi iyi iyi, hızlı geldik baya. 133, 340, 340, 340.
So, what do you think? Zenvo or Koenigsegg? Denmark or Sweden? <laughs> Nah, don't tell me.
Sıçra.
And don't tell the client, whatever you do. Call me soon for the next one, yeah?
Heh, tamam. Bu görev için kaç dakika harcamışız? 5 dakika. Fazla. 3 dakikada bitirdim ben bunu. Başta çok fazla şey yaptım. Geri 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 yaptım. Bu da çok kötü oldu. Ve VIP'm olduğu için de daha fazla level alıyorum. Ama işte bu görevler az level veriyor. Eleyici de girebilirim istiyorsanız arkadaşlar. Kaç tane? 2 tane şans var. Güzel. Son bölüm. Bundan sonra muhtemelen çarkı açar videoyu bitiririm. Aston Martin Vulcan.
Have you seen the DB11 Beth brought in to film a documentary?
Oy, çok severim. Çok severim. Çok güzel araba.
Gorgeous, right? Well, I didn't want to steal all her thunder, so I got the God of Fire instead. Aston Martin Vulcan, 820 brake horsepower, track and street legal.
820 beygir. Fren beygir şu.
And I got some rose clothes for you.
Aa, yolumu kapattın. Allah razı olsun abi.
I want you to scream past this speed trap. You hear me? Let's go.
In 400 meters, turn right.
Hastane müzikleri yazar ya hospital.
Turn right.
Bu arabaya bayılıyorum çünkü bence dönüşleri çok güzel. Yere aşırı güzel yapışıyor. Çok sakin dönüyor, o güzel. Ve diğerleri gibi deli gibi dönüp seni zorlamıyor.
At the roundabout, take the second exit.
Kontrol kaybetmiyorsun. Bu arada kısa yol diye buradan gidiyorum, yoksa insan gibi oynarım yani. Ama içi çok yarış arabası gibi ya. Maalesef. Stok roll cage mi var onda, ben mi yanlış gördüm? Şu stok barlar var lan. Hakikaten yarış arabasıymış la bu. Ama çok güzel. Ya her zaman arkadaşlar, her zaman oyunlara açık olun. Neden? Çünkü ben Forza'da oynuyorum. CS'de oynuyorum. CS'de oynuyorum. Yani PUBG'de oynuyorum. Fortnite'de oynuyorum. Roblox oynuyorum. Forza oynuyorum. Hani yani geniş geniş görüşlü olun.
Perfect. Now, when clients come asking what we do, I want the photographic evidence.
Farklı oyunlara da bakın.
See you for the next one.
Sadece Roblox ya da sadece Forza değil.
Benim bilgisayarım yetmiyor da falan filan diyeceğinizi duyar gibiyim. GeForce Now diye bir şey var abi. Oyun alıyorsun. İnternetin eğer iyi ise, gerçekten iyi ise GeForce Now'a giriyorsun. Sıranı bekliyorsun. Ya da 75 TL verip sıra beklemeden hatta en iyi bilgisayarlarda oynuyorsunuz. GeForce Now şöyle bir şey. Sizi kendi bilgisayarınızı yani ya farklı, yani istediğiniz oyunu açıyorsunuz. Gidiyor dünyanın öbür ucunda ya da bir yerdeki bir şeye, başka bilgisayara bağlıyor sizi. O oyunu o bilgisayarın üzerinden oynuyorsunuz. Yani ekran kartı, işlemci, RAM ya da hiçbir gereksinime ihtiyacınız yok. Sadece ve sadece internetiniz iyi mi? Oyununuz var mı? Bilgisayarınız kötü mü? Girin GeForce Now'a. Bitti gitti. Oynayın. Sabah akşam. Ha, şöyle bir sınır var. Ücretsiz. Bu uygulama ücretsiz. Çok değişik bir şekilde ücretsiz. Sponsorlu falan değil. Ben cidden anlatmak istediğim için anlatıyorum. Çünkü çok güzel bir şey. Ayrıca bana niye sponsorluk versinler? Ya bu bir saatle sınırlı. Bir saat sonra sizi direkt oyundan atıyor. Steam hesabınız. Ya ama ya bir sürü oyun var. Üzücü bir şekilde Valorant yok. Maalesef Valorant'ı koymadılar daha. Çünkü Valorant olursa muhtemelen patlama olur. Ve Valorant çok kötü bilgisayarlar bile kaldırabiliyor. Yani 4 GB RAM, AMD saçma sapan bir ekran kartı. AMD saçma sapan demedim. Saçma sapan AMD türü bir ekran kartı. Yeter yani. Bir de güzel olmasa da bir işlemci. Yani 60 FPS'te olsa oynarsınız Valorant'ı. Valorant'ı o yüzden hani niye yok falan demeyin. Bir saatte sınır olduğu için üzücü. Ama dediğim gibi neredeyse her oyun var oyundaki şeydeki GeForce Now'da. Yani kullanmayı unutmayın diyeyim. Forza yok, o üzücü. Başka CS falan da var. Özellikle CS var yani. CS çok oynanıyor. Bunun için sıra bekliyorsunuz. Yani 15 dakika, 20 dakika. Bazen 400 kişi aynı anda girmeye çalışıyor. 2 saat falan da bekleyebiliyorsunuz. Ama 1 saatlik oyun keyfinin yanında, 1 saatlik Full HD oyun keyfinin yanında 2 saat beklemek bence hiçbir şey. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.